Merhaba arkadaşlar, Mount and Blade Warband serimizin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Hemen bir saniye saate bakmam lazım. Tamam, şu an dört buçuk saat, e, saat beşte bitiririm videoyu. Şu an oyunun müziğinin sesini kıstım, ezan okunuyor çünkü. Müziği bitince açarım. Şimdi dediğim gibi bu bölümde şey sözü, e, kale sözü verdim. Birkaç kale fethetmeye çalışacağım. Yalnız ben şu esirlerden hala kurtulamadım. O yüzden e, Sarınet topraklarına gidip birkaç şehir dolaşıp geliyor değil mi? Doğru geliyor. Arkamdan gelen kim? Kendimmişim. Şu Durkupa şehrine bir bakalım. Esirleri satalım çünkü e, ayak bağı oluyorlar ve nedense benim esir aldığım lordlara hiç teklif gelmiyor. Yani umursamadıkları adam saçma sapan herifleri mi esir aldım ben? Ne yaptıysam artık. Ne? Tuzağa mı düştüm bir grup hayda ne oldu lan? Ee, buradan gelmeyecekler inşallah. Ne oldu? Dükkan kapısı. Dur. Oku ki nereden? Aa, yukarıda dur. Ne alaka abi, hana giriyorum ben. Tuzağa düştüm diyor ya. Hadi bakalım kim kim vurursa. Ben bekliyorum böyle, hadi vur. Hiç kımıldamayacağım, hadi sen vurana kadar. Bir zarar aldım lan. Yok onu saymam adamdan. İki. Hayır bunu maksimum üç. üç olmadan olmaz. üçten üç veya üçten yukarı vur, tamam. Ben böyle atarım zaten. Senin kafa armut gibi görünüyor zaten. Okçuluğum kötü olmasa çoktan vurmuştum da. Bak iki, hayır üç olacak demiştim. Sıfır zarar. Sen zarar veremiyorsun ki zaten bana. Bu arada çayı hala bitiremedim. Yani iki bölüm önceki e, bardağa koymuş olduğum çay hala. Ya yeter Allah Allah. Bizimki de ne merdiven çıkışı var böyle abi. Tamam buradan vururum artık seni. Kergit ne alaka lan? Kergit oku diyor. Kergitlerle biz düşman değiliz ki. <laughs> Şimdi ne alaka ker adam kergit oku. Ben de kergit oku kullanıyorum. Abi ölecek misin? Ulan bende zırh olsa o kadar dayanamam. Ya bir kişi daha mı var? Nasıl nasıl çıkacağım ben oraya? Of salak salak işler ya. İyi ki bir hana girelim dedik. İnşallah bu handa da ihtiyacım olan adamlar vardır. Yani boşu boşuna uğraşmak istemiyorum. Ya iki kişi koca şehri basmışlar. Ne diyeyim ben artık. Bize gelince bir kişiyi kurtarmaya çalıştığımızda üzerimize yüz tane adam çullanıyor. Çok şükür. Bilmem ne ne.
Ee, tereyağı bıçakla keser gibi devrildi diyor filan bir şeyler. Hana gir hana. Bir daha tuzağa düşmeyecek inşallah. Heh, köle tüccarı bu kim? Kılıçlı paralı asker. Kaç kişisin sen? altı kişi. Oha, bir dakika, seni alabilirim. Kale fethedeceğim ya, nedenmiş o? Peki fidyeleri ödenme bilmem ne. Hadi. Keseni getir. Sat. Hepsini sat. Doğru. Esir böyle satar. Oha bak, biri kaçmış bizden değil mi? Lordlardan biri esirdi, bizde kaçmış işte. Nasıl oldu ben de bilmiyorum da kaçıyor işte. Tutamıyorsunuz. altı kişi değil mi? Ben şimdi kimleri bırakacağım? Şimdi maaşı en düşük olanları bırakalım ki en dandik olanlar onlar çünkü. Svadyalı mı? Bu da bir şey terfi olmadı gitti ya. Oyunun başından beri hala terfi olamadı. üç. Hayır. Kiralık kılıç hayır. Bunlar iyi. Aslında Nortacı misi yani altı kişiyi ben hangilerini bırakabilirim? Kergit atlısı olacak bu. Kergit kargıcımız o güzel, bunlar var. Kergit oklusu e, yaya bırak bir tane gitsin. Kılıçlı paralı asker. Kergit atlı bu. Tamam, bunu da şey yaparız. Talimli Rodok arbeletçi filan. Atlı pası var. Zırhlı süvari. Abi ordumda az sayıda asker var ve bırakmak istemediğim askerler de var. Bir tanesi gitsin bunlardan. Kergit atlı okçusu da gitsin. Kıdemli Rodok arbeletçisi. Kergit atlısı. Hadi sen de git. dokuz tane kargıcı yeter bana. Rodok atlı paralı asker. Tamam ya, kaç tane alabiliyorsam alayım artık. dört kişi dört kişidir. Ee, tamam esirleri sattık. Yetenek, karakter. Hı. Karizmaya bir daha ver. Heh, liderlik e, yönetiminin asker sayısını beş arttırır. Buna vermem gerekiyor. Çift elli silahları aban. Bir de okçuluğa ver. Şimdi Han'a bir daha gidip o as- geri kalan askerleri de alayım. Eğer alabiliyorsam. Çünkü yer açılması lazım. Köle tüccarı mı? Demin buradaydı o herif ya. Allah Allah. Bir dakika, altmış dört kişi alabiliyordum. Şu an kaç kişi alabiliyorum? yetmiş. İyi, altı kişilik yer açılmış. Neyse tamam. Artık alacak bir şey de olmadığına göre kale fethedelim bakalım. Şu kale kaç kişiyse gideceğim, eğer güçsüz askerler varsa şu müziği açayım artık. Hadi bakalım. Bir dakika, envanter ha duruyor tamam. Ee, ekmek var mı yok mu diye baktım da varmış. Ya o kadar aç değilmiş yani. Bilmem ne kalesi artık kuşatma altında değil. Benim kaleden ne haber var? Hala duruyor mu? Helal olsun, hala yap sapasağlam yerinde duruyor.
Kunudar Kalesi'ni sana bahşetmeye karar verdi. Gerizekalı, o kale zaten benimdi. Kimin kalesini kime tekrar veriyorsun ya? Ya bak tam kalenin yanına geldim, akşam oldu. yüz altmış üç kişi var. Zırhlı süvari abi, otuz dört tane zırhlı süvari. Biz burayı alamayız arkadaşlar yani. Çok zor, imkansız. Yani imkansız ki ne imkansız. otuz dört tane zırhlı süvari nedir lan? otuz dört yani. dört değil dört. O kadar güçlüler yani. Bak adamı yani insanı böyle konuşurken şaşırtatıyor. Bak hala yine şaşırdım, gördün mü? Şaşırtatıyor diye bir kelime yok. Sen kimsin lan? Kelle avcısı. Sizin kellerinizi alacaklar bir gün de. Bir dakika. E, o ne biçim isim lan? İmreze bilmem ne. Kergetanlığı tamam, bu bana sataşmaz. Çünkü bunlarla bir sorunum yok. Aslında benim Nordlarla da bir sorunum yok. Burada Lord bilmem kim var, otuz beş tane askeri. O çıkarsa direkt indirebilirim. Neyse. Hatta doğru, şu Lord'u bir indirelim ya. Şöyle dur. Şöyle biraz bekleyelim. Bak bunu da indirebiliriz eğer kaçmasa derken kaçtı. Sen buraya gelemeyeceksin ben gitmeden. Boşuna uğraşma kervan. Sultan Hakim Lordların büyük salonu tamam. Gerek yok ziyafete şu an. Çok mu açık oyunun müziği? Bu herif çıkmayacak buradan ya. Biraz daha bekleyelim. Ölümüne abanıyorum şu an oyunu hızlandırmaya da. Çıkmayacak. Şimdi bir ordu gelecek buraya. Ben sap gibi. Hadi bir sabah olsun gidelim. Yok yok. Bu artist çıkmıyor buradan. Neyse şimdi ben şurada bir yerde kale görmüştüm. Heh, şu kale sanırım. Ee, güçsüz bir yerde. O kaleyi alalım o zaman. Zaten Nord Krallığı tarafında olduğu için. Onlarla da şu an benim bir sorunum. Sen kimsin? Sorunum yok. O yüzden o kaleyi bana vermelerinde bir sakınca olacağını sanmıyorum. Benim atlı şey bilmem hala duruyor mu burada? Oha bir dakika. Evet tamam. Burası benim mi? Harbi burası benim. Ordu var burada. Abi ordu var burada. Oo çok iyi. Tamam dur biraz buradan ayar yapalım. Bir saniye. Hepsi sarı net lan bunların. Atlı yok mu atlı? Düzgün bir atlı. Sarı net muhafızı bir tane. Hı. İyi kalsın bunlar ya, o kadar güçlü değilmiş. Ha güçlü de şu an bu kaleyi korusunlar. Çalmaya gerek yok oradan asker. Zaten benim askerim artık onlar.
Ya şu köy resmen gel beni yağmala diyor da. Jeremus işte izin vermiyor. yetmiş dokuz. Bir saniye. E, on tane okçu. Okçu bitmiş burası. on dört şövalye var yalnız. Bu şövalyeler bizi zorlayabilecek diye korkuyorum. Borça. Senin yeteneklerin hakkında biraz konuşalım. Sen zeka. E, ölmek yerine yaralı kurtarırsın. Tamam. Ay pardon. üç saattir bir, bir bardak çayı içemezsem olacağı bu. Neyse saldıralım. Bir saniye, oradan biri geçiyordu. Ha, Nord Krallığı'ndan. Ee, kapıya hayır kılık kaleye kuşat lan. Duvarlara saldırmaya hazırlan. Tamam. Abi öyle bir kükredim ki muhabbet kuşu uyandı. Kale ya neyse. Hı. Saldırıyı bizzat yönet. Hadi bakalım, bir kale alma savaşında daha beraberiz. Oh. Şimdi bir dakika. Kim? Okçular direkt ateşi kes. Boşu boşuna şey ok harcamayın şimdiden salak gibi. Beni takip edin hepiniz. sıfır F iki şey F bir F iki değil mi? F bir doğru. Kalkan çek kalkan. Onların zaten on tanesi okçu, yürüyün. Ölmezsiniz, korkmayın, gelin benimle. Gel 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 gel. Güzel. Okçulara bir bakmam lazım. Şaka mısın abi? Bana verdiği okçulara bak. Zaten orada kadar okçum vardı sanırım. Neyse. Okçular. Abi siz hemen şurada dizilin. Ya da şurada dizilin, yarınız aşağı düşmesin. Şurada dizil. Piyadeler. Süvariler pardon. E, piyadeler işte. Süvariler de hemen önlerine. Herifler balta atıyor ya. Baksana abi, ölümüne ok sallamışlar. Ok durmuş yani. Boyutlar arasında geçiş yaparken durmuş ok. Şu an bak. Yani o okum birine şey yapma. Dur lan. Salak salak konuşacağım, okçulara izin ver. Okçular ateş serbest. Yollayın bakalım. Oradan vurabiliyorsunuz değil mi siz? Gayet vurabiliyorlar sanırım. Evet, vurabiliyorlar ya. Değil mi? Biraz daha mı şey yapsalar? Şuraya gelin bence okçular. Önlerinde süvariler, burada piyadeler. Tamam okçular, oradan vurabilirsiniz artık. Kazma değilsiniz o kadar. Değil mi? Borça. Sen benimle geliyorsun Borça. Doktor, e, savaşçı. Beni takip et. Doktor beni takip et. İki özel karakter benim. Biri daha vardı, onu da ben adlandırmayı unuttum. Diğer salak nerede? Doktor, savaşçı. A- a- ha, okçu o.
Tamam. Ateş serbest olduğun yerde kal sen. Tamam, temizledik gibi, şimdi ben önden gitmeyeceğim. Süvarilere bakayım, piyadelere bakayım. Önden piyadeleri mi yollasam? Önden piyadeler bir gitsin bakayım. Hadi aslanlar, göreyim sizi. Bak bak, kirpi gibi gidiyor. Bak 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 bak. Kalkanı gördünüz mü? Bir orduya yetecek kadar ok var adamın elinde. Şimdi okları bir sallamayın. Yo, hala arbaletçiler tarafından öldürülüyor. Tamam, sorun yok. Ben de şuradan birkaç kişi indireyim. Bak şu armut gibi bekleyen biri var. Vuramadım ama. Hala vuramadım. Bakın gördüğünüz gibi bir tane askerimiz düştü fakat ölmedi. Bayıltıldı. Bakın iki tane daha gitti. Üç oldu. Ölmüyorlar. Cerrahlık e, böyle güzel bir şey işte. Askerleriniz ölmüyor. Sadece bayılıyorlar. Biri öldü. İşte cenabetlik de böyle bir şey. Cerrahlık ayrı, cenabetlik ayrı. Yok, o şom ağızlılık değil mi? Tabii her şeyde cena- cünüplüğe bağlamamak lazım. Yeni düşman kuvvetleri gelmiş. O zaman piyadeler geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Piyadeleri geri çekeceğiz. Ee, okçularla bir daha bizim okçularımızı indirsin. Piyadeler geri diyorum. Salaklar hala orada savaşıyorlar ya. Ne yapayım artık? Ben geri emrini verdim. Dinlemeyenler gitsin öldürsün diyeceğim de. Arbaletçiler öldürüyormuş, tamam. Bak adamların şövalyeleri geldi. Ya şu okun bitene kadar şu herifi öldürmezsem var ya. Ya güneşte o parlayan kafasını vuramadım ya. Hah, vurduk ama ölmedi. Hah, vurdum. Bir daha ölmedi. Artık öl ama. Ya son okum, hadi bakalım. Vuramadık, çok güzel. O bir dakika, orası temizlenmiş gibi. Süvariler gitsin. Piyadeler yaralı ve az olduğu için. Süvariler yürüyün. Ben de kılıcı çekeyim. Ordum bitmiş durumda şu an. Çok güzel. Bu savaşı artık e, bu orduyla aldık aldık alamadık. İki tane piyade kalmışız. Hadi beni takip edin. Takip et piyadeler. Okçular e, neyse. Şöyle kaldırayım da birini direkt kütük gibi ikiye yaracağım artık önüme kim gelirse. Okum bittiği için benim acilen şu okçuları indirmem gerekiyor. Ya- Yanlarına gidip indirmem gerekiyor. Ne bu? Ne atıyorsun oğlum sen ya? Birinci kütük. Yok e, böyle. Tamam, onu indirdiler. Başka biri yok değil mi? Şunu birine vurmak istiyorum yani. Armut gibi kalmayayım böyle. En azından varile vurayım lan. Dur, varili ikiye yarayım. Tamam, güzel, bunu da aldık. Ee, on beş tane ölümümüz, on altı tane yaralımız var. Kalan sahalar bizimdir.
Ee, kırk sekiz. Oo, gelen şeyi gördünüz mü? Bak tamam, bitti bu kadar. kırk. Ee, bunu da al. At geldi, şu an giyemiyoruz ama. Şu elbiseleri alalım, ben şeylere giydireceğim bunları. Kahramanlara. Direnç on dokuz. Bu kalkanı da al. Bu kalkan da güzeldir. İki kafalık, bir kafalık. Ee, tamam. Bence şu an iyi, gerisine bir şey yok. Ee, sana verilmesini... Abi ölümüne kasıyor şu an Fraps. Bana verilmesini iste. Çok kasıyor. Lanet oyun. Şehirden bir dakika. Şu an biraz iyi gibi. Tamam. Seni arbeletçi kim var kim yok hepsi terfiye gelmiş. Baksana abi. O kadar dandik orduyla şey aldık, kale aldık. Tabii ben, ben olsam ben de terfi isterim. Burada asker yok. Gerçi buradan birine saldıracağını sanmıyorum. Şu kaleye de bakalım. Dibine gitme ama. Dur. Of. Kaç kaç kaç. Yaralıyız şu an zaten. Çünkü kapışamam birileriyle. Şu şehre bakalım. Abi ne oldu? Say, e, bunun atı var. E, Jeremus'un yok. Borça'nın yok. Jeremus şu an önemli gibi. Bana ekipmanını göstersen şu atı giyebiliyor musun? Ben bu eşyayı kullanamam. Ünlem ne tamam, ne kızıyorsun Allah Allah, kullanamam diyor. Kullanamam de. Bunu iyi, bunu giyebiliyor en azından. otuz iki sendeki otuz altı, hayret sendeki iyiymiş. Direnç on, senin kalkanın da yok değil mi? Asa ne ya? Neyse kalkan yanında dursun, belki ara sıra korursun kendini. Yok yok, yani sen kalkanı ver, o kalkanı kullanamazsın o sopayla. Bunu şeye takalım. Borçaya. Gerçi Borça da balta kullanıyor ya. Değil mi? Çift elli. Doğru. Tek elli falan da var da. otuz üç, e, al benim giysimi sen giy Borça. Bu atı ya öf, ne geri zekalı bunlar da ya. Al sana kalkan verelim. Boş ver hadi. Bunduğa bakalım. Ekipmanını bana bir göster. otuz iki. E, sendeki daha iyi sanırım değil mi? otuz beş var. otuz iki, otuz bir. At. Manevra. E, kullanamıyor zaten kimse bunu ya. Allah Allah, neyse. Ne atmış arkadaş. Tamam, şu an iyi gibi. Şu şehre de bir gidelim bakalım. Handa kim var kim yok. İlk önce pazar yerine gidip şunlardan bir kurtulalım. Han'a git.
Gözcü. Orada kim var? Kavgacı sarhoş. Bayağıdır kavgacı sarhoş öldürmüyordum. Konuş diyelim. Bir çeşit hayvan olsa gerek diyelim. Dur ateş et. Ne ateşi lan? Silah mı? Lan dur. Adamı öldürecek beni ya geri zekalı. Ateş etme diyor. Silah çektik sanki. Hadi görüşürüz. Böbreğini kestim böbreğini. Ben olacağım olsun. İlişkim artmış bak hancıyla, güzel. Adamı masaya dizdik direkt. Hadi kim yiyecekse bunu yesin. Hancı senin ne işin var orada hancı? Pazar yerine bir gir. Ee, bak bunu hep unutuyorum. At şeyine ver. Bu ne? Ya siktir. Hep e, yeteneği arttırmam gerekiyor. Binicilik konusundan hep unutuyorum onu. Sonraki seviye iyi, birazdan atlarız level. Nerede binicilik? iki. Çeviklik istiyormuş bu. Ha, o bayağı istiyor bu. Neyse. Şu kaleyi de alalım mı? Burası sanırım güçlüydü diye hatırlıyorum da. Şu an ordum da zaten zayıf olduğu için. kırk dokuz şu an anca belki karada savaşabilirim. Yani çoğunluğu yaya zaten askerlerimin de. Dur. elli sekiz. Senin ağzına sıçtım çocuk, gel buraya. Kaçma. İsmin nedir beyim? Eğer savaşta tutacak kimine dövüşüm bileyim. Ne bereketli çaymış değil mi? Bir saattir, iki üç saattir bitmedi. Bir kez söyleyeceğim. Bir dakika. Adamın ordusuna bakmam lazım. beş tane zırhlı süvarisi. Çavuş, e, şövalye var. beş on yani. Bende ne var şu an? Ya çoğunluğu yaralı benimkilerin yalnız. Bir tane zırhlı süvarim var. Yok yok, bu savaşı alamayız. Boşuna hiç tutuşmayalım. Ya salak gibi. Kaybederiz sonra. Her şey bok olmasın. Hatta bir saniye, ben direkt şu kaleden asker alıp gelebilirsem. Kaçar bu direkt ya. Bekliyor bu lan, dur. Ben de bekleyeyim de askerlerin sağlığı dolsun. Hop. Aha dur. İlk ben saldırayım hepsi. Tamam. Bin tane asker benim yanımda savaşa katıldı. Teslim ol geber. yüz altmış bir mi? O kadar asker gelmişti ya. Niye bu kadar az katıldı benim safımda? Herkes hücum. İyi, iyi. Ordu güzel güzel, ordu güzel. Şu palaya bakalım ilk kime saplayacağım. Neyse bu savaşı da bitireyim artık. Bölümü de bitireyim.
Of. Hepsi atlı bunların. Onu benim indirmem. Ata, ata kırk dokuz vurduk. Hayatımda ilk defa bak ata bu kadar sağlam vurmuştum. Okçuları indirin ilk önce. Şu kalkanın güzelmiş bak. İlk önce okçular. Oha. O nasıl bir at lan? Oğlum at değil robot lan o. Ne biçim zırh oğlum o? Bak oyunda da şu an gökyüzü şey. Neredeyse şafak vakti. Şu an gerçekte de öyle. Zaten ben şimdi bunu bitireceğim. Hadi kıskanın, belki bu anı sevenleriniz vardır diye anlatıyorum. Kıskanın ölümüne. <laughs> Videoyu bitireceğim. Çıkacağım şeye. Balkona. E, tabii balkona çıkmadan önce güzel bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Bu üç saatte bitiremediğim çayı tekrar demleyeceğim. Ben böyleyim zaten. Bir çayı bir hafta boyunca sürekli demlerim. Üstüne su alıp alıp tekrar demlerim. İşte kanser olana kadar sürekli böyle. Aynı çayı bir hafta boyunca içiyorum. Güzel bir kahvaltı. Çıkacağım balkona tam böyle güneş doğarken. on numara bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra uyurum zaten. Akşama kadar. Osura osura uyurum. Ya dede senin ne işin var savaşta ya? Senin saçın başın ağarmış zaten savaşta savaşa savaşa. Savaşa. Öyle böyle konuşamadım. Savaşa sevişe zaten senin saçın sakalın ağarmış. Bir de sen niye savaşıyorsun hala? E kimi kovalıyor lan bu kadar ordu? Dur bakayım. Kazandık mı? Aynen kazanmışız. Hop. Nasıl atladım ama. Hiç kaybımız yok. Kaçmayı başarmış. Hep kaçıyorlar zaten. Biz olsak hayatta kaçamayız. Hep bak yine kasmaya başladı. Bitireceğimi anladı ya pezevenk. Ne bu? Bakabilirsem inşallah. Oha kırk bir altı. Al al al. Bunu ben birine takarım. Ee, şey güzel değil. Kafalıklar güzel değilmiş. Neyse bu bölümden bu kadar olsun. Terfi haz- hazır diyordur. Terfi de yapalım birkaç tanesini. Dedim bir tanesiymiş zaten. Bak kasma geçti. <laughs> Neyse bu bölümden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.